Arkadaşlar bir şey tavsiye edeceğim. Logoyu çekmeyin arabanın üzerinde. Anladın mı? Bu taraftan alın yani.
Motor indirdik. Ee, normalde üç bin altı yüz motorunu dört bin sekiz yüz yaptık. Yani B M W'de yok.
B M W'de yok. İstanbul'da.
Ankara İstanbul.
Almanya'dan getirtme imkanınız var mı, bağlantınız yok?
Yok. Çok uzun sürer. Var ama çok uzun sürer.
Yükseliyor musunuz? Aynı mı kaldınız, onu görelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de teşekkür ediyorum. Teşekkür. Ee, Adalet Bakanlığı ile e, Türkiye Çalışma ve İş Kurumu e, Müdürlüğü'nün e, yıllardır süregelen projeleri kapsamında biz de burada Niğde Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü ve e, Niğde İşkur İl Müdürlüğü ile birlikte e, bir çalışma yaptık, bir proje yürüttük. Yapılan bu projelerden bir tanesi kabul edildi ve e, Sayın e, Adalet Bakanımız e, Abdülhamit Gül Bey'in de e, destekleriyle, kişisel çabasıyla arkadaşımıza e, bir hibe yapıldı. Bu hibe kapsamında arkadaşımız burada bu işe başladı. Şu anda ailesini, evini geçindiriyor. Ayrıca iki kişiyi de burada istihdam etmek suretiyle onların da ailelerine, evlerine e, hizmet, e, destek olmasına yardımcı oluyor. Biz bu anlamda bu çalışmalardan dolayı hem kendisine özverisi, fedakarlığından dolayı teşekkür ediyoruz. Hem de Sayın Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül Bey'e çok teşekkür ediyoruz. E, sana da hayırlı işler diliyoruz.
Devletimizin İşkur'un ve Cumhuriyet Başsavcılığımız, Adalet Bakanlığımızın sayesinde bu iş benim için e, hayatımda bir dönüm noktası oldu. Hayal ettiğim yerlere geldiğime inanıyorum. E, devletimize, Cumhuriyet Başsavcılığımıza, İşkur Müdürlüğü'ne, e, Adalet Bakanlığımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Özgüvenler güvenini, e, kendine olan güvenlerini hiçbir zaman kaybetmesinler. E, dışarıda e, çok güzel bir hayat var. Çok güzel bir hayat e, hepimizin yani. Herkesi bekliyor. E, İşkur müdürlüklerine gittiklerinde e, onların yönlendirmeleriyle her şeyin çok kolay olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum.